M A beş Q C metalik renk ölçüm ve kalite kontrol spektrofotometresidir. E, X-Rite'ın son geliştirdiği teknolojiyle üretilmiş bir cihazdır. Burada e, cihazın hafızasındaki referans renklere ulaşıp iş dosyalarını otomatik olarak açmak için ara ve karşılaştırma menüsüne tıklanır. Bir tane sample örnek ölçümü için isim otomatik olarak verilir veya isterseniz elle girebilirsiniz. Enter'a bastığınız zaman cihaz ölçümü hazırdır. Önünüzdeki sample'lardan bir tanesinin üzerine bıraktığınızda basınç sensörleri otomatik olarak algılanır ve oto-, ölçüm sizin tercihinize bağlı olarak otomatik olarak olur. Burada on beş, yirmi beş, kırk beş, yetmiş beş ve yüz on derecedeki, e, ölçüm sonuçlarını değerlendiriyorsunuz. Delta işaretine bastığınız zaman da değerlerin L E B'sini alırsınız. İkinci bir ölçüme geçmek için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, otomatik olarak yeni referansla eşleşip ölçüm başlatacak. Az önceki referansımız dört yüz kırk dörttü. Bu ise M dört yüz on yedi. Yine aynı şekilde otomatik olarak eşleşme oldu. Bakın rengin referans ismi şurada beliriyor. Burada, e, yine bir ölçüm tetiklemek istersek yeni bir menüye basacağız.